Merhabalar, ben Afranur. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geleneksel tencerede patlıcan oturtma yapacağız. Karnıyarıktan sıkılanlar için alternatif bir yemek. Ben de öyle oluyor. Yemeğimize geldiğimizde patlıcanları alacalı soyuyoruz. Soyduğumuz patlıcanları iki santim kalınlığında verevine doğruyoruz. Bol tuzlayıp kenara alıyoruz. En az yarım saat bekleyecek. Diğer taraftan bir tane soğanı yemeklik doğruyoruz. Bir kapya ve iki çarliston biberi küçük küçük doğruyoruz. üç diş sarımsağı da küçük küçük doğruyoruz. Tencereye sıvı yağ ve tereyağını alıyoruz. Soğanı kavuruyoruz. Yeteri kadar bekleyip acısı çıkan patlıcanları güzelce yıkayıp kurutuyoruz. Kızartacağımız yağı da ısıtmaya başlıyoruz. Soğana bir buçuk yemek kaşığı salçayı da ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Sarımsakları ekliyoruz. Biberleri ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Diğer taraftan patlıcanları da kızartmaya başlıyoruz. Son olarak kıymayı da ekliyoruz.
Kızaran patlıcanları tenceremize diziyoruz. Hazırladığımız harca tuz ve karabiber ekleyip piştiğinde ocaktan alıyoruz. Benim için yorumlarınız çok değerli. Videolar ve tarifler hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bana destek olmak ve tarifleri takip etmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada patlıcanların yarısını kızartıp tencerenin tabanına yerleştiriyoruz. Üstüne hazırladığımız harcı yayıyoruz. Patlıcanların kalan yarısını da kızartıp üzerine diziyoruz. Son olarak salçalı bir su hazırlayıp tencerenin üzerine döküyoruz. Lezzetleri birbirine geçinceye kadar on on beş dakika kaynatıyoruz. Yemeğimiz hazır. Başka bir tarif videomda görüşmek dileğiyle. Afiyet olsun.